Bir şey soracağım sana.
Sor anneciğim.
Sen e, kameraları sanki böyle seviyormuşsun gibi geliyor bana. İleride böyle televizyonla ilgili bir şey yapmak ister misin? Program olabilir.
Hmm, istemezdim ama kamerayı sevdiğim için sünnet düğününde de kamera vardı, artık alıştım. Ben de sünnet düğününde içinden şey kameracı mı olayım dedim, galerci mi olayım dedim.
Ne?
Seç kameracı mı olayım, galerci mi olayım dedim.
Kaleci mi?
Galerci. Arabacı mı olayım?
Ha, galerici.
Galerci, evet.
Hmm.
Olayım seçtim sünnet.
Yok, ben niye soruyorum biliyor musun?
Sünnet düğünümde seçtim konuşmacı oradan.
Mesela şimdi videoda konuşurken çok güzel akıcı konuşuyorsun. E, televizyonculukta bu çok önemli bir şeydir. Belki ileride yapabilirsin böyle bir şey diye söyledim.
Hmm, yapacağım.
Yapacak mı?
Evet. Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar şey, babam su getirdi. O yüzden sessiz konuştum. Siz duymayın diye. Video bozulmasın diye. <laughs>
<laughs>
Eh be baba. Ettim video, videonun içine. Eh baba be eh.
Tamam, sen bana dönebilirsin.
<laughs>
En çok okulda oynadığınız oyunların içinde hangisini seviyorsun?
Tanıştırayım Lego.
Lego.
Hı hı.
Hmm, evde de seviyorsun onu.
Evet. Ama o Legolardan değil.
Hangi Legolarda?
Başka Legolar var böyle kare.
Daha mı büyük? Daha mı küçük?
Hmm, küçük şu, şu kadarcık bir şey.
Daha küçük. Evdekilerden daha küçük.
Evet.
Tamam. Çok mu susadın?
Evet. Ağzım kurudu. Su dünyasında olmak istiyorum. Eryan duyuyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Hadi başlayalım.
Başladık.
<coughs>
<laughs>
Ne diyordum?
Ne diyordun?
İşte ne diyordum ben?
Legolarla oynuyorum diyordun.
Legolarla oynuyoruz.
Lego.
Kaan en çok Legoları seviyor. Bazen de bazen de yemek yapmayı seviyorum.
Yemek yapmayı.
Evet.
Evde.
Evet. Evde en çok şey yapmayı seviyorum. Hmm, ne diyor ya?
Kek mi?
Evet, kek.
Evet.
Arkadaşlar bir gün kek yaparken video çekebiliriz. Sabah kek yapabilir miyiz?
Yapabiliriz.
Kaç? Neyi? Kek. Ay.
Neli kek?
Kek yaparım.
Neli seviyorsun?
Hmm, en çok çilekli.
Kameraya konuşabilirsin.
En çok çilekli seviyorum arkadaşlar. Siz ne istiyorsanız benim YouTube kanalıma Emir Kantarcı yazabilirsiniz. Oraya yani YouTube'da Emir Kantarcı yazını görün şeyini, yani çıkartma şeyini. Oradan da benim yazma şeyim var. Oradan bulursunuz belki, annenize sorun. Yazabilirsiniz. Siz hangi şeyi seviyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar.
Ona göre video mu çekeceksin?
Evet. YouTube'a ekleyeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz. Sabahleyin kek yapmaya başlarız arkadaşlar. Sabahleyin görüşürüz. İyi geceler. İyi bay. Ay iyi, <laughs> iyi günler.